Babacım ya hadi bayramlık almaya gidelim.
Nereye gidelim oğlum?
Bayramlık almaya.
Oğlum nereden alacağız ki? Dükkanımız yok.
Babacım yeni dükkanlar açıldı. Üç tane dükkanımız var artık.
Nasıl üç tane dükkan mı açıldı?
Evet babacım.
Tamam oğlum gidelim, nereye gidelim?
Tamam babacım sen cüzdanını al. Sen beni takip et yeter ki.
Tamam oğlum edeceğim seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Bayram da yaklaşıyor. İki gün kaldı. Kurban Bayramı için arkadaşlar gidelim biraz alışveriş yapalım. Hemen şöyle telefonumla cüzdanımı alayım da şimdi oğlumuzla beraber gidelim bakalım. Annen nerede oğlum?
Babacım annem alışverişe gitti.
Niye alışverişe gitti?
Bayramlık için bir de adak bakacakmış.
Ha tamam oğlum tamam. Aa bu arada arkadaşlar sizden buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz diyeceğim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün oğlumla beraber arkadaşlar birazdan dükkanları gezeceğiz arkadaşlar. Bayramlık eşyalar alacağız. Hadi bakalım biz şimdi gidelim.
Aynen babacım gidelim.
Hadi bakalım oğlum gel takip et beni. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim bakalım. Ha nerede oğlum dükkanlar?
Babacım dur gelem göstereceğim.
Tamam oğlum gel, han neredesin?
Buradayım.
Nerede oğlum?
Babacım tam arkandan dümdüz git.
Tamam oğlum gidelim hadi. Hadi bakalım arkadaşlar biz şimdi dükkanlara doğru gidiyoruz. Ama gitmeden önce oğlum seni gel okuldan al- aldırmamız lazım.
Neden babacım?
Sen oğlum dördüncü sınıfa geçiyorsun ya.
Aa doğru babacım hadi gidip aldıralım.
Tamam oğlum hadi gel takip et. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hızlıca e, şu okula gidelim arkadaşlar. Şu hızlıca müdürden arkadaşlar şunu okuldan alalım. Çünkü burası ilk okul olduğu için arkadaşlar burası üçüncü sınıfa kadar var artık. Dördüncü sınıf arkadaşlar başka okulda okuyacak.
Baba burası çok güzel ama ya.
Olmaz oğlum olmaz. Burada okuyamazsın artık. Yapacak bir şey yok. Ee, tek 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 tek.
Ana, ana gel ana gel.
Ha, tamam geliyorum Mahmut, geldim geldim. Oğlum gel buraya, neredesin?
Buradayım babacım.
Gel oğlum gel, nereye gittin ya? Arkadaşlar yine kaçtı bu.
Baba ben gitmek istemiyorum.
Gel oğlum gideceğiz ya, Allah Allah. Korkacak bir şey yok. Arkadaşlar vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu oğlum kadar ayağa kalkışamadım. Neyse hocam biz geldik.
Ana hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk. Ya bizim çocuk dördüncü sınıfa geçiyor da e, onu aldırmamız lazım.
Ana tamamdır. Onun kaydını ben silerim. İsmi neydi?
Oğluş.
Ha tamam tamam sildim onun ben kaydını.
Tamamdır hocam, teşekkürler. Hadi gel oğluşum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Heh, arkadaşlar da şey vedalaştı. Neyse. Şimdi sana güzel bir okul bulmamız lazım.
Baba bizim okulumuz başka yok ki okulda.
Okulda yok mu?
He.
O zaman oğlum sana okul yaptıracağız.
Aa babacım o zaman okumayayım.
Olmaz oğlum, açıktan okursun.
Tamam babacım açıktan okuyayım.
Tamam oğlum. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım şimdi alışverişe gidelim.
Hadi gidelim babacım ben seni takip ediyorum.
Tamam oğlum gel bakalım. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek Sizlere güveniyorum. Hemen gidelim bakalım şöyle. Aa, buradaki arkadaşlar dükkan neymiş?
Bilmiyorum ki baba valla. Alışveriş yapmamız lazım. İlk önce kendimize yemek falan alalım.
Tamam oğlum, hadi gel alalım. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım. Hop şöyle. Oo, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya ben oğluma bayramlık almak istiyorum da oğlum neredesin?
Buradayım.
Ha, gel oğlum gel. Tamamdır. Biz oğlumuza bayramlık almak istiyoruz.
Tamamdır, nasıl bir şey istersiniz?
Ee, biz bir kontrol edelim önce. Hmm, oğlum bunlardan giyer misin?
Baba onlar kız şeyi.
Ha doğru. Ee, burada bir ayakkabı var oğlum, bunu giyer misin?
Baba ben bir şey giymek istemiyorum.
Tamam oğlum, niye giydirdin beni o zaman?
Bilmiyorum ki baba, kıyafet alak diye.
Oğlum o zaman sana bir pantolon alalım.
Tamam baba, olur bak o.
Tamam oğlum. Hadi bakalım. Şimdi seni bir e, seç bakalım bunlardan hangisini istiyorsun?
Baba mavi olsun.
Tamam oğlum. Mavi alalım sana. Ee, bir de bir kıyafet seç bakalım şuradan. Ee, mavi, yeşil, kırmızı, o kadar renk var.
Baba şurada bir tane kırmızı var, ondan istiyorum.
Tamam oğlum. Ee, ayakkabı ne istiyorsun? Bu siyah mı istersin? Şuradaki yeşili mi istersin?
Babacığım valla siyah olsun.
Tamam oğlum. Ee, biz şuradaki siyah e, ayakkabıyı, e, kırmızı tişörtü, bir de bir tane mavi pantolon istiyoruz.
Tamamdır, toplam borcunuz kırk altı altın.
Tamamdır, veriyorum hemen. Ee, bende altın yok da para var, olur mu?
Evet evet efendim, kırk altı T L verseniz yeterli olur.
Tamamdır. elli T L verelim de arkadaşlar bari. Böyle alın elli T L.
Bereketinizi görün. Alın şöyle kıyafetlerinizi.
Teşekkürler. Hadi bakalım oğlum, hadi gidiyoruz.
Tamam babacığım, şimdi hızlıca yemek almaya gidelim, ben acıktım.
Tamam oğlum, hadi gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bayram alışverişi de güzel para tutmuyor ama oğlum, tamam mı? Biz yine kazanıyoruz.
Tamam babacığım, çok fazla harcamayalım, araba alalım.
Tamam oğlum, araba alalım. Vallahi oğlum senin uykun var gibi ya.
Evet babacığım, benim uykum var ya. <laughs>
Tamam oğlum, tamam tamam. O, seni birazdan e, annen yatırır.
Tamam babacığım, hadi gel şu alışverişe girelim.
Tamam oğlum, hadi gel. Şöyle girelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oğlum ne istersin şimdi? Gel bakalım kucağıma.
Babacığım bak burada kurabiyeler var. Daha sonra havuç var, patlıcan var, e, koya var. Baba kola al.
Olmaz oğlum. Kolay zararlı.
Of babacığım, o zaman bal al.
Tamam oğlum, olur bak o. Kaç tane alayım?
Dört tane al baba, köye de götürürüz.
Tamam oğlum. Bir, iki, dur. Bir, iki, üç, dört. Tamam aldım oğlum.
Baba bir de ne alalım biliyor musun?
Ne alalım oğlum? Gel bakalım, bak şöyle. Çorba var burada. Ee, bir de şey var böyle turtalar var.
Baba bir de tut alak.
Tamam oğlum hadi turta alalım. Kaç tane alalım?
Baba dört tane al ondan da.
Tamam oğlum alayım. bir, iki, üç, dört. Tamam çorba alayım mı?
Yok baba çorba alma.
Tamam oğlum. Şurada patatesler var. Patates alayım ben de biraz dur. İki tane patates aldım tamamdır. Merhabalar abi.
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk amca, hoş bulduk. Ee, ben bir şey söyleyecektim ya. Ben dört tane turta, dört tane bal, iki tane de patates aldım.
Ha, toplam borcun evladım senin valla iki yüz elli lira.
Ha tamam amca tamam. Vallahi bu biraz pahalı tuttu ama olsun arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Ee, al bakalım abi iki yüz elli lira.
Tamamdır yavrum, görüşürüz. Sağlıklı bir şekilde hayatınızı geçirin.
Tamamdır amca teşekkürler. Hadi oğlum gidiyoruz.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım oğlum. Neyse arkadaşlar tamamdır. Alışverişten de çıktık. Hadi bakalım oğlum. Sana şimdi oyuncak alalım mı?
Babacığım oyuncak çok iyi olur ha, biliyor musun? Bana kıyafetlerimi versene, ben onları giyeyim.
Tamam oğlum al al atıyorum sana. Al bunları giy.
Tamam babacığım, arkanı dön giyeceğim ben.
Tamam oğlum döndüm arkamı gel hadi.
Bekle baba ya bir dakika.
Tamam oğlum bekliyorum hadi.
Tamam baba giydim, dön.
Bakayım oğlum. Aha oğlum çok yakışmış.
Evet babacığım bana çok yakıştı bu. Vallahi ben bunu çok sevdim.
Güzel oğlum güzel. Benim bayramlık almama gerek yok. Biliyorum benim diğer aydan kalma bayramlığım vardı.
Aynen babacığım sen onu giyersin.
Aynen oğlum. Hadi bakalım gel şimdi seninle oyuncakçıya girelim.
Yuppi.
Tamamdır oğlum gel bakalım. Ee, merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Ee, abi sesin biraz kalın geliyor ya. Niye öyle geliyor?
Boğazım ağrıyor ya.
Ha tamamdır abi tamamdır. Ya biz oğlana bir oyuncak alacaktık da bayramdaki diye.
Tamam tamamdır. Sağ tarafta oyuncaklar var. Oradan bakın.
Tamamdır bakalım ya abi. Oğlum gel bakalım.
Geldim babacığım, oyuncakları mı seçeceğim?
Aynen oğlum. Seç bakalım buradan. Burada bir tane kadın var. Ee, elinde elma tutan bir oyuncağı var.
Yok baba onu beğenmedim.
Burada Burak'a benziyor. Onu, onu beğendin mi?
Yok baba onu da beğenmedim.
Oğlum o zaman sen seç. Bana haber ver tamam mı?
Tamam babacığım beni ortaya bırak.
Tamam oğlum. Gel bakalım sen şöyle. Ben de bir eve gelip geleyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz eve gidiyor duralım. O da arkadaşlar oyuncağını seçe dursun. Of arkadaşlar yoruldum vallahi ya. Sabahtan beri arkadaşlar yemin ederim şunları taşımaktan bıktım ya. Hemen şu yemekleri arkadaşlar evimize bırakalım da. Oğlum da var arkadaşlar herhalde oyuncağını seçmiş olur. Bu arada bayramınız nasıl geçiyor bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazın. Bence arkadaşlar benim bayramım çok iyi geçiyor şu anda. Bayram alışverişi yapıyoruz. Birazdan köye gideceğiz. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hızlıca elimizdeki balları şu şekilde koyayım arkadaşlar. Bir, bir buna. Ee, bir dakika şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Turtaları da buraya koyalım. Şu şekilde buraya buraya buraya. Tamamdır, turtalarımızı da koyduk. Üstte de arkadaşlar şuraya da patateslerimi koyacağım. Tamamdır. Neyse artık gidebilirim arkadaşlar. Fazla zamanım yok benim.
Hadi bakalım gidelim hızlıca şöyle. Umarım arkadaşlar çok bekletmemişimdir. Çünkü beklettiysem arkadaşlar oradaki müşteri biraz kızabilir. Hadi bakalım şöyle hızlıca gidelim de fazla bekletmemiş olalım. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenin ki bu arkadaşlar Sakar Bebek ailesi iki yüz bin olsun. Hadi bakalım şöyle gidelim. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, geç kaldım biraz.
Olsun abi olsun. Parasının fazlasını veririz. Oğlum hangisini seçtin?
Babacığım ben Pikachu seçtim.
Nerede oğlum?
Bak burada sağ tarafımda.
Ha, bu mu oğlum?
Aynen babacığım.
Tamam oğlum. Ondan bir tane aldım. Başka ne seçtin oğlum?
Araba seçtim.
Tamam, bir tane de araba alalım. Ee, başka oğlum?
Babacığım bir tane de e, şey seçtim. Orada koyun var.
Tamam oğlum. Bir tane de koyun aldık. Bu kadar değil mi?
Aynen babacığım.
Tamamdır oğlum. Ee, merhaba abi. Bize bir tane Pikachu, bir tane e, koyun, bir tane de araba. Ne kadar ediyor?
Kardeşim valla bunlar e, toplam hmm, bir hesaplıyorum e, dört yüz lira ediyor.
Oha abi çok fazla diyorsun.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Tamam abi ya tamam. dört yüz lira verelim. Şöyle. Tamamdır abi al. Ee, kolay gelsin. Seni bir de bekletmiştik. iki yüz lira fazladan verdim. Al bakalım.
Teşekkürler abi, kolay gelsin.
Sana da abi sana da. Hadi oğlum gidiyoruz.
Tamamdır babacığım, hadi gidelim.
Tamam oğlum hadi gidelim. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle arkadaşlar videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi oğlumla bugün arkadaşlar bayram alışverişi yaptık. Siz de arkadaşlar ailenizle vakit geçirip bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.